Drag you and trap.
Bundan herkese merhaba, ben Ahmet.
Ben Furkan.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte cezalı oyun oynuyoruz. Kafa basketbolu. Arkadaşlar limon cezalı oyun arkadaşlar. Limonu da yersek e, böyle yiyeceğiz. Yani kabuğu gözükecek. Örnek bir de arkadaşlar şunu da göstermek istiyorum. G C University'ye indiriyorum. Bunun serisine başlayacağız. E, yarın büyük ihtimal başlarız. Furkan Can da indirecek yarın. E, bunları oynayacağız online olarak. E, bir de hemen başlayalım. Başla Furkan Can. Onun dakika bir gol. La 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 la. Oyunun şu sesini kapatmamışız. Üzgünüz. Bizim hatamız. Basket mi?
Hmm. Al işte amına koyayım. Sikerim oyununu ya.
Furkan Can'ın bu tripleri çok tatlı oluyor. Furkan Can izlenirse de bu tripleriyle iz- izlenir. <laughs> İşte öyle.
Bir daha. Bir şut daha.
Hala geçti.
Hadi bir şut. Ananı sikeyim, geriye vurma.
<laughs> Bu video yüzde yüz atılacak abi. <laughs> Atacağım. Kendi kalesine attı amına kodumun salağı. Ama ben limon yemeye alıştığım için amına kaçmıyorum. Bir sen kameraya göster öyle.
Aa oğlum limon işte.
Mal. Ye işte Allah Allah.
Dur bir dakika oğlum, sen çıkartıyordun ya, ben de çıkartacağım. Ana.
Sen çıkartıyorsun da yere çıkartıyorsun amına koyayım. Allah Allah.
Tamam ya, Allah Allah.
Kabuğunu birlikte böyle çıkaracaksın sonra yiyeceksin. Tamam. Biraz daha orayı da ye. Biraz daha. Bebek kemir de orayı da ye. Biraz daha.
Buraya da yok.
Ye amına koyayım. Tamam da tamam yeter. Bebeğe az kaldı. Bebeğe kabuğunu ya <laughs> ısıttı. Ben de diyorum burası niye şey olmuyor. Evet yedi, hatta kabuğunu da kemirdi.
Bayağı bir iyi oldu. Bu benim için bir moral, hem de ikimize de aynı adam çıktı. Bu bayağı bir avantajlı durum ikimiz için. Daha doğrusu benim için, çünkü ben moral oldu açıkçası. Ama sana da hırs oldu.
Al amına koyayım sana. Al amına koyayım. Sikeceğim ya.
<laughs> Ben o kadar hırslı ki amına koyayım, bebe havalarda uçuyor. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Hı. Ananı sikeyim.
Ananı.
Ups.
Amına.
Üç üç. Bol kazanırsın. Oh yeah.
Ye.
Hayır hayır.
Bir tane üçlük gelsin tamam. Amına.
Daha demin de aynısını yaptın. Oh shit. Ups.
Amına.
Amına.
Sikeceğim yapacağınız.
Hayır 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 hayır. Hayır. Sağ ol. Ananı kı. Oh shit. Baba kazandı kazandı. Ah.
Çekirdeği az olsun da çekirdeğini çıkartacağım ama. Ne yapıyorsunuz?
<laughs> Ne yapıyorsunuz?
Ananı.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz amına diye. Bebe yazık bir amına koyayım. Ama bu iki tane.
Kaç tane daha var?
Şundan tiplere bir bak. Amına koyayım. Sigara içen adamlara ya da ıslık çalan adamlara benziyor. Ve basket! Tribe girdim ama. Bir boka yaramadı.
Ananı siktir ıslandı.
Ups! Ananı. Torre!
Furkan diyor sana çok yazık dostum. Çok yazık. Lan! Ananı satayım.
Sana da çok yazık amına koyayım.
<laughs> Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Ha gir gir gir. Ben seni camına koyayım.
Oy.
Ama bir boka yaramaz.
Bok yaramaz. Birazdan görürsün.
Moral bozmak yok. Ops. Sikerim benim attığım yere bak amına koyayım. Ananı amına. Bebeğinin cırladığını. Ananı satayım on bir saniye. Ananı satayım vallahi girersin.
Vay götüne.
<laughs> Vay. Vay canına. Ananı ama.
Girme amına koyayım.
Ananı sikeyim. Ama da attı, havada gelince vurdum.
Hadi ya artık amına koyayım. Midem kıyıldı.
Peki.
Yarram büyüğünü de yiyeceğim. <laughs> Ondan
Bakalım. Furkan Can'ın büyük laflar. O kadar emin olma. Varsa şekliniz arenaya bekleriz tamam.
Hadi.
Tamam hadi bu biz kimin arena la bu? Bizim benim arena olsun tamam.
Bir başlayalım.
Tamam bekle. Hmm. Vay baban düşmanlar sikeyim. <laughs> Ananı.
Hadi hadi.
Vay baban. Ananı. Bu bebeği yazık amına koyayım.
Yarram sana yazık, bekle sen.
Amına <laughs> amına kodumun fakir basketçisi.
Siktir. Fakir miyim lan?
<laughs> Evet. Üç iki hala yeniyorum amcuk. Ama kime?
Oh yeah. Evet sayın seyirciler, Pro Ahmet, Pro Ahmet, Pro Ahmet, Pro Ahmet, Pro Ahmet, Pro Ahmet ve basket değil. Pro Ahmet.
Yarrağım basket.
<laughs> Abartma amına koyayım. Arkadaşlar yakında mod tanıtımı ya da tekstür pack tanıtımı yapacağız. Oh yeah. Ben Furkan'ın kanalının linkini de aşağıda veririm.
Girdi mi?
<laughs> Öyle bir tribe girdim. Has.
Nasıl siktir kanka? Bu da benim işim. Aman!
Aman ne?
Aman!
Ananın amı.
Bak.
Bu fakir atın ya. Gelip bana kafa tutuyor.
Amık köylüsü.
Hım.
Hmm.
Ha. Ha. Arkadaşlar.
Amık.
Ananın. Bu arada arkadaşlar film gelecek. Minecraft filmi.
Çok yakında okullar açılsın diye.
Aynen. Aynen birkaç birkaç hafta sonra.
İki üç hafta.
Ya arkadaşlar bölüm için bayağı bir uğraşıyoruz. Ee, hatta o bölümün yerlerini de yapacağız. Konularını bilmiyoruz.
Arkadaşlar yeni bir kutu açılım videosu çekeceğiz. Ürünlerimizi bekliyoruz şu an. Üç tane ürünümüz var. Üçü de aynı.
Aynen.
Arkadaşlar birini Ahmet'e aldım. Birini kardeşime aldıydım. Yaş tutmuyormuş. I Q. on iki, on iki yaşından büyükler.
I Q.
E, bu ne diye sorarsanız öbür videoda söyledim amına koyayım. Ananı sikim gözüm.
Aynen orada. <laughs>
<laughs> Aa.
İsabet. İsabet tam isabet. Bir saniye. Şimdiye kadar. Yok yok yok.
Tamam o zaman bırak çıkmasın. Kurt adam gücünü göster.
<laughs> Ne kurtuldu?
O.
Ananı satayım.
Yanlışlıkla şuraya sıra kaldım amına. Evet. Ben öğreneceğim zaten bir taktikten.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. üç. üç. Hoşçakalın.